Buyur. Hanımdan korkmayan Allah'tan korkar işte.
Hayır. Şimdi isim? Mustafa. Sakın yanlış anlamayın da hani sizi ben sokakta görsem derim ki Mustafa abi odun oturtur duvarları yer derim ama evde hanım lafı mı dinliyor?
Hiç de öyle değilim ha. Hiç de öyle değilim. Dinleriz ya. Yerine göre dinleriz.
Ya sen ne işi bilen adamsın be. Abi, burada mı yenge?
Yok burada değil.
Evde. Ankara'da. Sen hanım lafı dinliyorsun ha?
Burada.
Burada. Hayır, hanım lafı mı dinliyorsun sen?
Hı?
Hanım lafı mı dinliyorsun sen?
E, dinleyecek canım, dinlemez olur mu? Hayat müşterek.
Sen öyle, sen öyle dediğine bakma bu.
Hadi bakalım bir.
Dinleyecek.
Kızım sen ne arıyorsun burada?
Ve kardeşiyim.
Kimin kardeşi sen?
Kızın kardeşiyim.
Gelinin.
Gelinin.
Gelinin kardeşi. Yavrum aç kapıyı da içeri girelim. İşimiz var, gücümüz var.
Yok, açmıyorum.
Sen kaç yaşındasın?
on yaşındayım.
Sen on yaşında daha sümüklerini saya- silemiyorsun. Ne kapının başında dikilmiş? Ne istiyorsun kapıyı açmak için?
Bahşiş istiyorum.
Allah Allah. Kaç para?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Soralım.
Mavilikte birkaç renk iste bakalım.
Nuri, da, Nuri dayı ufaklık şey istiyor. Haklı ya.
E, haklı canım, tabii.
Hak.
Hakkı var canım.
Var. Oho. Beraber beraber.
Evet.
Oy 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 oy.
Oy çık sopayı. Oo, bağlı bir.
Allah! Dur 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 dur.
Dolarlar çıkmasın sakın.
Yani bakar mısın?
Bak bak bak. O
Yani köyde hanımlar işte ne bileyim çıkınalarına falan işte bir yerlere iç gizli bölmelere koyarlar lastikli.
o şifreli kilitli biliyor musun?
Çok mu var ki içine öyle lastik?
Bu dedeninki.
Teklif et bakalım bir.
Yok.
Yok.
Yok mu?
Vallahi küçük geldi.
Sen de, de, iki
Tamam, bu kaç tane?
Bir tane.
tane yavrum mu?
Kaç lira?
Yirmi.
Renk, renkler uygun değil değil mi kızım?
Yirmi.
Tamam al, al aç, aç kapıyı.
yirmi lira böyle değil canım.
Kaynatadan da al dedim, o dedesi veriyor onu.
Ha ha.
Ayrı veriyor.
Dedeninkini kabul et sen.
Sen yeni, yeni
He ya.
Aferin.
Şimdi kaynatıya gel. Ha, gelelim esasa. Esasa gel.
Kaynata o kadar masraf etmiş, o kadar masraf etmiş ki artık ağzında diş kalmamış. <laughs> Evet yani. Bana, bana değil kameraya bir gülelim beraber. Gülüyoruz. Gördün, oğlan evermeyen, oğlan everen. Evet, ağızda diş kalmıyor değil mi?
Evet. Hiç kalmıyor.
Oğlanları everince. Verelim bahşişini kızımızın da. Yavrum o çok. Bak sen dur ama mengene gibi ellerin senin. Çocuğum al canım bunu.
Şoray Bey sen kimden yanasın?
Kayın, kaynata efendim.
Sen kimden yanasın?
Ben tarafsız bölge.
Ya olur mu ama yani?
Free zone. S- serbest bölge. Yani her tarafın gümrüğü itinayla alınıp efendim cüp. Tabii ortaklar var hani. Tek başımıza götürebilsin. Bak yazıyorum bunları. Yazıyorum. Aç canım şimdi benim iki gözüm.
Bu ne heyeti? Nü- Nuri.
Hepinize hoş geldiniz.
Hoş bulduk anam, hoş bulduk.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. İyi ettiniz, geldiniz.
Sen nesi oluyorsun gelinin?
Halasıyım.
Halası.
He.
Çeyizi alıp gideceğiz anne be.
E, bu çeyiz alma nasıl oluyormuş böyle?
Nasıl nasıl oluyormuş?
Yavrum kim, kim söyledi yavrum?
Alacağız gideceğiz ya.
Bak hele.
E, bize veremiyor ama ceyizi hemen.
Memur Bey, size kim söyledi ceza alacaksınız diye?
Efendim dedi.
Size kim söyledi ceza alacaksınız diye?
Öyle söylediler, dediler gidiyoruz dediler.
Hayır öyle söylemem. Size, size kim söyledi?
Kim söyledi?
Onu bana getir bakayım.
Getireyim.
Ha?
Bak bir, bir koşu gidip getireyim ben. Şey, çeyiz alınacak diyeni getireyim.
Tamam efendim, o adamı getir, ondan sonra al.
Tamam. Getir, tamam.
Ben kız tarafıyım, ben kız tarafıyım.
Hı? Ne bileyim kim tuttuğunu getirdim ben de onu mu asaplayacağım ya?
Ben kız tarafıyım, tuttum getirdim ben de.
Yok mu olan tarafından kimse?
Bundan kimse yok mu ya? Aha babası.
Amcalar.
O kız tarafı anacığım. O kız tarafı. Ben de kız tarafıyım.
Ben de kız tarafı orada yok lan.
Oğlan tarafından Sadıç al da gel. Sadıç işte bu, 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 esas bu.
Dedem.
Sen misin yavrum diyeceğim ben. Hoş geldin.
Bu, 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 bu dedi gidip çeyiz alıp geleceğiz dedi.
Sağ ol. Sağ ol baba.
Her şey bunun başının altına çıktı.
Vallahi benim başım altından çıktı.
İyi oğlum, canın sağ olsun. Ne zaman alıyorsunuz?
Biraz sonra alacağız izniniz olursa.
Biraz sonra.
Kızmadın mı?
Hayır efendim.
Ha git o zaman, git, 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 git.
Saat kaçta alıyorsunuz? Kaçta? Kızım kızım olma.
Yürü git, yürü git.
Ha?
Ha ben kızacaksın diye yani başka birini buldum.
E birini bulun.
Yoksa benim fikrimle hani gidip çeyiz...
Tamam onu getir, ona kızalım bari.
İlla kızacak birini mi istiyorsun sen?
Ya oğlum sen bana dedim öyle dedin.
Yok yok. A- alalım gidelim hadi. Daha şey yapacağız. Düğün var, konvoy var. Bilmem ne var. Alalım dayı.
Alalım.
Nereden Nuri dayı?
Buradayım.
Ha dayı alalım gidelim.
Peki. Alalım.
Hadi. Çocuklar.
Onlar kalkmaz şimdi. Onlar kalkmaz.
Hı?
Kalkmaz onlar şimdi.
Niye kalkmıyor onlar şimdi?
E, kaldır haydi, ne yapayım kaldıracağınız, siz kaldıracaksınız.
Annem sen tanıyorsun. Ben isimlerini bile bilmiyorum. Bir söyle de kalksınlar alıp gidelim çeyizimizi.
E, ne yapalım yavrum, kalkmıyorlar, ben ne yapayım?
Ya bir söyle bakalım bir.
E, sen bir gönüllerini yap. Kalksınlar, yoksa ben dememle kalkmazlar.
Gönüllerini yapayım.
He, ne yapacaksanız yapın bakalım.
Dönelim. Koçum benim. Ne güzel olmuş senin jöle saçların.
Öyle olmaz.
Kirpim benim, kirpim benim. Kirp, o ne be? Kazık kazık. Hadi bir kalkın da alıp gidelim sandığı canım benim. Öyle kalkmıyorlar annesi.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Sen söyle ne yapalım?
Herhalde bahşiş istiyorlar.
Hı?
Bahşiş istiyorlar.
Ha bu mu?
He.
Kolay canım o. Nuri dayı.
He. Nuri dayını yakalayacaksın ya.
Senin şu bin dokuz yüz elli bir model ha, şifreli kasayı bir açalım bakalım.
Şelen küçüğü gitti, büyük kaldı diyor.
Aynen öyle oldu. Cana, canam büyüğü oturdu.
Evet.
Benim anladığım kadarıyla bu sandığın üzerinde oturan kalkmazsa bu düğün kilitleniyor. Değil mi? Çeyiz çıkmazsa düğün müğün olamıyor yani. Senin oğlan evlenemiyor yani. O zaman benim buradan kalkmam lazım.
Şoray Bey, bu evvel evvelden geleneğimizdir. Bunlar yapılacak, uygulanacak, aynen yürüyecek.
Ya gelenektir. Eski köye yener. Beni, beni bağlama. Ben oturmuşum ya. Kalk, kalkmak için bir şey lazım yani. Biliyorsun ne yapacaksın Nuri dayı? Ha sauna, ha çeyiz sandığının önü. Nuri dayı için fark etmiyor. Görelim bakalım bir Nuri dayı.
Boşaldı.
Bakayım bir içine.
Canım bereketi gider.
Neyin bereketi gidecek? Allah sen.
Paranın, paranın bereketi
Kalkmıyor. Dayı o cüzdan oraya girerse bu sandık burada kalır.
kalmaz Allah'ın izniyle.
O zaman biz de kayınpederi biraz söğüşleyeceğiz acık. Görelim bakalım bir dayım. Sen, sen ne ördün öyle gadasını aldım. He? Sen ne örüyorsun öyle gadasına? Sandık da senin. İstiyorsan ev, evin tapusunu gider hallederiz. Dayım benim.
Yarın sandığı beraber kaldıracağız.
Efendim? Belimde bir ağrı. Geçen halı sahada top oynarken tekme yedim. E, itekledi belime. Bir ağrıyor bir ağrıyor. Hallediverin artık sandığı. Gelin arkadaşlar, gelin gelin gelin. Gelin canım. Hafif ya, bir şey yok onda ya. Amma poz yaptınız be. Sanki bir tonluk yük taşıyorlar. Atarız kamyona, kamyonete, minibüse neyse. Götür. Ne anam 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 ya.
Amcanın belini büktünüz.
He?
Amcanın belini büktünüz.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. O, o kadar ağır değil o.
Ah ah. Sorma.
Amma havaya girdin. Ver bir, ben götüreyim şunu, bırak. Bırak, bırak bir.
Aman aman belini incitin Şoray Bey.
Bırak bir, bırak, bırak. Bırak git. Git bırak, bırak sen. Yapma, yapma, yapma. Ne var, ne var, hafif işte. Amma havaya girdin. Atacağız kamyona, kamyonete götüreceğiz. Getirin. Amma naz yaptınız ya. Bir sandık taşıyacaksınız. O ne? Bu ne?
Bu tren vagonu.
Buyur.
Tren vagonu bu.
Tren vagonu.
Evet.
Gel hele bir gel.
He.
Tren vagonu mu bu?
Evet.
Lokomotifi de çok güçlü maşallah.
Ama o biçim.
Ama yalnız lokomotif yere bir şeyler bırakmış. Kömür parçasına pek benzemiyor onlar.
Olabilir. Olabilir. Ateş ondan alıyor.
Maden kırığı, maden, maden.
Rengi kömüre benzemiyor ama
Evet. Sarı sarı.
biraz sarı kömür galiba.
Evet, evet.
Bununla mı taşıyacağız?
Ne değil bunu ne taşıyacağım? Ne diyorsan onu götürürüz.
Bu ne? Gelin arabası mı bu?
Ne diyor? Bu tabii gelin arabası.
Hadi canım.
Ya ne diyorsun ya?
Süslemişim püslemişim bir de.
Her biçim.
Eskiden de böyle gidiyordu ya canım.
Böyle midir adet?
Evet.
Gelin arabası bu yani.
Gelin arabası bu.
İyi, ne yapalım?
Evvelden böyle.
Buyurun.
Buyurun.
Ne şimşeği?
Kara şimşek.
Merhabalar. Her kız anne babasının en zor dakikaları. Kızımız, daha doğrusu kızımızın babasının evindeki doğup büyüdüğü, bu yaşa geldiği, gelin olmadan önceki hayatını devam ettirdiği evindeki en son dakikaları. Çok kısa bir süre sonra annesiyle, babasıyla, kardeşleriyle, yakınlarıyla vedalaşacak ve artık bu kapıdan çıkacak. Dayı.
Büyüttük, bugüne getirdik. Ne mutlu bize. Gelin ediyoruz.
Telli duvaklı.
Telli duvaklı. Allah mesut bahtiyar etsin. Allah bir yastıkta kocatsın.
İnşallah.
Allah geçim talihi versin.
İnşallah.
Hani bu doğanın kuralı. Allah'ın kanunu.
İçin ne diyor, dilin öyle diyor da.
<laughs> Biraz birbirine yakın yani. İkisi birbirine yakın.
Var mı bir burukluk?
Yok Allah'a şükür.
Konuştunuz mu kızınızla?
Konuştum.
Ne dediniz?
İlk dünür geldiklerinde ben sordum. Kızım seviyorsun, istiyorsun dedim. O da istiyorum dedi. Ben de verdim. Hani kendi de gönlü olarak.
Yok, e, az önce konuştunuz mu? Çünkü son dakikalar artık çıkıp gidecek sizden.
Yok pek konuşmadık. Kuaförden yeni geldi.
O kuaför bitmez. Bitmez o kuaför. Yani kuaförün kabahati yok da bekleyenler için tabii. Bir şey söylemek ister misin yavruna?
Bir şey yerinde mutlu olsun. İyi geçinsin kayın, kaynanasıyla, kayın, kayınbabasıyla, ebesiyle, dedesiyle, akrabalarıyla iyi geçinsin. Mutlu olsun. Kendi üzülmesin, bizi de üzmesin. Kendi üzülürse biz de üzülürüz burada.
Annesi? Ne oldu? Gel. Gel, gel. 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 Gel koçum benim. Sandığın üzerinde otururken bayağı bir böyle hani kalkmam etmem atıp tutuyordu. Demek kendini zor tutuyormuş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.